Ben bu yaz neredeydim?
Nereden bilelim ya?
Size soruyorum, ben bu yaz neredeydim? Şaban, söyle ben neredeydim?
Vallahi Kayseri'de olabilirsiniz.
Hayır.
Malatya, Gaziantep, Kahramanmaraş,
Hayır. Değil oğlum, bu tarafa.
Edirne.
Tamam, çık dışarı.
Peki hocam. Bu kadar basitmiş meğer.
Dur!
Ah.
Sınırdan çık.
Ha. Mesela Fransa,
Heh. Yürü.
İspanya,
Heh. Geç denizi.
Geçeme.
Niye?
Yüzme bilmiyorum, boğulurum hocam. <laughs>
Aptal, o zaman uç.
Peki uçayım.
Ha? Nereye geldin?
Nereye?
Söyle bakayım.
Sen söyle bakayım.
He?
Hı?
Hadi.
Hadi hadi.
Aptal herif! Bilemedim, geç yerine.